Mesela enteresan bir şirk türü. Kur'an'ın açtığı bir pencere. Enteresan bir şirk türü. Hiç aklımıza gelmez. Uzunca iki ayet. Araf suresinin 189. ve 190. ayetleri. Allah Teala bir kadınla bir erkeğin evlendikten sonra çocuk sahibi olma süreçlerini anlatır. Evliliklerin, kadın ve erkeğin birlikte oluş evliliğinin Allah'ın bir ayeti, bir lütfu olduğu anlatılır. Sonra der ki evlenen bu kadın ve erkek, ayetin yorumunu söylemiyorum. Ayetin buradaki 89. Araf ayetinin lafızlarını söylüyorum. Evlenen kadın ve erkek evlendikten sonra bir süre sonra işte kadın hamile kalır. Hamileliği devam eder. Sonra hamileliği ağırlaşır. Felemme ethkalet, kadının hamileliği ağırlaşınca bu ne demektir? Çocuk doğuma yakın yani. Da'avallah. Hem anne hem baba adayı olan kişi, karı koca çocuk sahibi olmak üzereyken Allah'a dua ederler. Rabbahuma. Le in ateytena salihan lenekunenne mineşşakirin. Rabbimiz derler. Bize salih, buradaki salih eli ayağı düzgün, sağlıklı, göz aydınlı olacak bir çocuk verirsen eğer gerçekten sana şükredenlerden oluruz derler. Anne baba adayları, karı koca doğum öncesinde çaresizliklerini Allah'a böyle arz ederler. Bize eli ayağı düzgün, sağlıklı bir çocuk lütfedersen biz gerçekten sana şükrederiz. Allah ne diyor sonra 190. ayette? فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا, ne zaman Allah onlara nur topu gibi tabir caizse bir çocuk verdi. جَعَلَ لَهُ شُرَكَاءَ ف۪ي مَا آتَاهُمَا. Kalktılar, o çocuğu Allah'a ortak koştular. Çocuğu Allah'a ortak koştular. Yani nasıl anlayacağız şimdi? Çocuğuna tapan bir anne babadan mı bahsediyor? Sizce öyle mi? Tapınma değil ki, şirk dedi, tapınma değil ya. Çocuğu Allah'a nasıl şirk koşabilir bir anne baba? Az önce doğumdan önce Allah'a yalvarıyordu çünkü kendi elinde hiçbir yetki yok, müdahale etme imkanı yok, belirleme, tespit etme yetkisi ve imkanı gücü yok. Allah'a havale ediyordu ama çocuk sahibi olduktan sonra bu çocuk nasıl Allah'a ortak koşuluyor? Buyurun size örnek vereyim anladığım kadarıyla. Sizde başka bir örnek aklınıza gelebilir. Nasıl yani? Çocuk nasıl Allah'a şirk koşulur anne baba tarafından? Allah'ın çocukla alakalı ortaya koyduğu bir yol haritası yok mu anne babaya? Anne babanın çocuklarına karşı sorumlulukları, çocuklarına karşı yapmaları gereken şeyler, öncelikler, onu sakındırması gereken süreç, ona emretmesi gereken şeyler, anne baba yüklenen sorumluluklar. Bunu bırakıp çocuğunu kendi kafasına göre yetiştirmek, doğumu öncesinde bütün yetki Allah'a ait olarak görmüşken, tanımışken, doğduktan sonra bu çocuk Allah'ın değil benimdir. İstediğim şekilde yoğururum, istediğim şekilde yönlendiririm, istediğim şekilde giydiririm, istediğim şekilde de zihnini doldururum demeye başlamak, onu Allah'a ortak koşmak demektir. Veya çocuğun isteklerini Allah'ın isteklerine tercih eden anne babalar, dolu örnekleri var piyasada. Çocuğunun isteklerini Allah'ın isteklerine tercih eden anne babalar. Allah şöyle olmalı diyor, Anne babanın çocuğu da yok anne baba ben bunu istiyorum diyor ve çocuğuna rahmetinden, merhametinden, acımasından dolayı Allah'tan daha çok merhametli çünkü tırnak içinde söylüyorum. Ne yapıyor? Onun isteklerini Allah'ın isteklerine tercih ediyor. Buyurun, Allah'tan daha çok seviyor. Allah'tan daha çok değer veriyor. Allah'tan daha çok memnun edilmesi gereken bir varlık olarak görüyor. Doğumdan önce böyle değildi ama. Bütün müşrikler böyle değil mi arkadaşlar? Sıkıştıkları zaman Allah'a yalvarırlar. Ama bittiği zaman bu sıkışıklık hali yine eski ilahlarına, eski adetlerine dönerler. Müşriklerin de saf tevhide inandıkları bir süreçleri, bir dönemleri vardır. Bütün hayatları küfür ve şirk bataklıda değil ki. Her müşriğin sıkıştığı zaman sadece Allah'a yalvardığı bir dönem vardır, dönemler vardır. Bu bazen çok uzun bir periyot halinde de olabilir. Onun için bakın Araf 189 ve 190. ayetler çok dikkat çekici bir şirk mantığını önümüze koyuyor. Anne babanın çocuklarını, kendilerine Allah'ın verdiği çocuğu Allah'a ortak koşma. Nasıl tarif edeceksiniz tarif edin. Tapınma değil. Çocuğa yaratıcılık özelliği vermek de değil. Ya nedir? Allah'la onun arasında bir tercihte bulunmak söz konusu olduğu zaman tercihini çocuktan yana kullanmaktır. Evet, şirkin en yaygın şekli de budur.